Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan ama tekrardan. Oğlum ben bu oyundan neden uzaklaşamıyorum onu da anlamış değilim ama bu oyundan bir şekilde uzaklaşamıyorum abi ben. 10.000 liralık bakiyemiz var ve Bigger Bass Bonanza'ya geldik. Özlemiş miyiz, özlememiş miyiz? Tam karar da veremedim açıkçası ama bilmiyorum, bakacağız. Bakalım abi bugün neler olacak şimdi Bigger Bass Bonanza'da. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Videoya bir like atıp hemen kanala da abone olmayı unutmayın eğer değilseniz. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa onları da yorum olarak yazabilirsiniz ve sizlere tavsiye ettiğim siteleri de yorum kısmına sabitliyoruz. Oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşamayacağınıza emin olun en azından. Haydi bakalım şimdi. 10.000 liralık bakiyemiz var abi. Bunu minimum 15 üzerine taşımamız gerekiyor. Hadi 14 bile belki okey olabilir ama onları yapabilmen için ilk önce bizi bir free spin'e sokman gerekiyor. Aynen böyle. Aferin oğlum alan benim. Ne oldu? Bir şey oldu orada. Fit fit. Çok hızlı free spin'e girdik. Gayet güzel. Bence 100 lirada bir problem var ya. 100 lirayla çevirdiğimiz zaman abi hiçbir zaman giremiyoruz free spin'e. Gönder oğlum dedecikler. Fotoğrafları çekin biraz. Gel buraya koçum. Oğlum şunları topla işte, kaçırma bunları. Topla güzelim şunları. Nice nice nice. İki tane 840 varmış. Güzel. Güzel oğlum, bravo. Hadi bakayım. 2600. Harika. Şu şans sigarasını da bir yakalım bakayım hemen. Düşse şuraya da. Ya büyük para toplamıyor nedense. 1000 üzerini toplamıyor it ya. Hah, 168. Neyse belki bir tura çıkartır. Ay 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 ay. İki tane daha gerekiyor oğlum. İki spinimiz de var. Gelmezsin daha sen artık. Of. İki tane gelebiliyor her oyunda amına şu.
Oha, ne diyor?
Burada 3, 6, 9, 3 de böyle. Hadi 2 de onları say. 11 tane toplaman gerekiyor yani. En sona kadar gitmek de istemiyorum hadi. Yani 6 tane falan toplayamıyorsun ya. 4 oradan 4 oradan 8 tane toplayacaksın sadece be. Vay kardeşim benim. Sakalından nurlar inmiş ama adam olamamışsın adam. Neyse belki bir kere daha free spin'e gireriz abi. Hiç problem değil. Bakiyemiz zaten şu anda kasamızın üzerinde. Başladığımız kasanın üzerinde. Serisinden bir free spin'e daha girerse eğer çok tatlı olur. Giremezsek de küfürümüzü edip çıkarız abi. Beyler bu arada Telegram kanalımızda açıklama kısmında Telegram'a gelmek isteyen arkadaşlar da varsa aranızda buyurun bekliyorum. Hiç basmayacağım bugün. Oo yalnız 1000x'lik balık geçti. 1000x mi artık kaç 1000x'se o? Kırmızı balık.
Bizim balıklar böyle küçük oluyor. Bizim topladığı balıklar böyle küçük oluyor abi. Bunlar şey böyle Gürcü hamsisi onlar. Pijdir bunlar böyle etsiz onlar. Piş oluyor onlara.
O farkı ne? Piçtir piç. Tabii piç, ona et yok ki.
Ama büyük balık tabi toplasa, bir somon toplasa yani şöyle löp löp etli yeriz. Şimdi bir tık 96'ya çıkartıp 30 da hızlı atalım tekrardan. Girdik. Vallahi girdik. İnanıyorum. Büyük inanıyorum. Ağzıma sıçayım. Bir de abi ben şunu fark ettim abi. Millet oynayınca böyle beşli ne bileyim olta verir, gemi verir, yat verir, şunlardan verir. Gelmez bu var. Ne bileyim verir, bir dünya şey veriyor. Biz de ben daha öyle bir şey yakalayamadım abi henüz. Henüz öyle bir şey görmek mümkün olmadı bize. Belki bir gün biz de görürüz. Şöyle bir beşli. 100x falan veriyor çünkü onlar abi gayet iyi. Haydi bakalım. Şimdi bu bittikten sonra bir tık daha arttıracağım. 50 spinde öyle atacağız. Hadi 30 atalım. 50 olmasın, 30 atalım. 108. Bu 30'dan sonra bir tık daha arttırıyorum. Şu gemiler top sembol ya. Yatlar top sembol abi. Şunlardan gelse hem de baya baya top sembol. Baya baya top sembol. Onlardan bir 5'li yakalarsak çok güzel olur. 200x veriyor. Girdik lan. Nice oğlum. Nice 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 nice. Güzel. Hadi bakalım devam. Devamı gelecek şimdi beyler. Hazırsak. Bastık ya, basmadık mı? Şöyle büyük büyük balıklar tut. Ne olursun artık ya. Güzel. Bu güzel balık. Bak bu iyi balık. Şöyle tut. Hepsinin boyutu böyle olsun. Küçük Gürcü toplama. Nice. Güzel. İkidir. Vallahi maşallah var dayımın. İyi balıklar topluyor. Bravo dayım. Devam.
Oy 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 oy. Şöyle bir ekran ne zaman toplayacağız ya? <laughs> Kaçana bak. Olur. Bir ümitlendirmedi değil aslında bizi. Ne gelirse boş topla gel. Boş gel istersen ya. Ama gel. Yeter ki gel. O buraya hayatta gelmez. Burada çok para var. Buraya gelmez. Buraya gelmez. 4000. Dayımın bize alerjisi var ya. Bizi görünce böyle bir kanı kaynıyor dayı ibnenin. Bizi görünce böyle bir kanı kaynıyor, gelmiyor. İnsanın sinirini bozuyor. Neyse bir kere daha serisinden back to back yaparsa. Aynen böyle. Aynen böyle. Aynen böyle. Aynen böyle. <laughs> Böyle değil. Bir tık daha arttırdık. 1.30 turbo attım bu sefer. Haydi oğlum. Para da vermemeye başladı it. 144'ten bir 30 daha atar mı? Atar. Lan girelim bir kere daha ya. Vallahi girelim bir kere daha ya. Kalbimi kırma benim dayıcım. 168'den o zaman 30 hızlı yaptık. 30 atmayız da belki bir 10-15 atar. İyi, 1000 lira var, güzel. Atabilecek mi acaba ya? Atabilecek mi değil, gelebilecek mi daha doğrusu? Güzel. Onu işte beşlemen gerekiyor normalde. İyi, bir tane daha güzel dedik. Hadi buna da güzel diyelim. Of, şunları <laughs> yan yana toplayamıyorsun. 985, 800. Güzel bir kazanç vermez. 30 spin attık en azından. Oh güzel, 1800. 360 da böyle. 330 pardon.
Geliyor mu lan? Gelse. Totem yaptım. <laughs> Yemedi. Beyler ne yazık ki bugün Bigger Bass Bonanza suratımıza bakmadı bile. Benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Bol şanslar. Bay bay.